Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün uzun bir sürenin ardından yine bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Görmüş olduğunuz gibi mega kutu dahil eski sezonların ödülleri ve bir tane de ücretsiz rastgele star hediyesi var. Görmüş olduğunuz bu ödüllerin hepsini şu anda dükkana girerek alabiliyorsunuz. Bu gerçi dördünü so- önceden vermişlerdi. Mega kutuyu sonradan verdiler. Bugün daha yeni geldi. Ben de ana hesabımdan bu ödülleri açtığım için görmüş olduğunuz gibi bu yan hesabım. Yan hesaplarımdan bir tanesindeyim. Burada da sushi geldi zaten. Ee, arkadaş ekleme ekranı tamamıyla değişti. Aynı zamanda da şu video şeyini şuraya alayım. Haberler bölümüne de girdiğiniz zaman burada kapılar var. Bunu zaten benden önce çok büyük YouTuber'dan duymuşsunuzdur ama ben yine de söylüyorum. Her seksen milyon görevde, her seksen milyonda bir bir kapıya oy veriliyor ve açılıyor. Büyük ihtimalle de mega kutu açıldı. Ben çok fazla şey yapamadım ama. Şimdi bugün buradaki ücretsiz ödülleri açacağım ve yan hesabımdan bazı maçlara gireceğim. İlk başta star hediyesiyle başlıyorum çünkü bu klasik bir star hediyesi. Çünkü her zaman açtığımız şey zaten. Sırada melek hediyesiyle başlıyorum. Bence melek hediyeleri şeytan hediyelerinden daha kötü çünkü şanslı, daha, daha şanssızdım. Melek hediyelerinde, şeytan hediyelerinde daha şanslıydım. Dedim ve yine hiçbir şey çıkmadı ama neyse. Sushi var. Bana sushi'lerden de genelde bir şey çıkmazdı. Şimdi de çıkmadı. Sırada iki tane mega kutumuz var. Uzun süre sonra Brawl Stars'ta mega kutu açıyoruz. Ben de bunu videoya almak istedim. İki tane açacağız. İlkini açtık ve dokuz yazdı. Normali dokuz ama parladı ve Rosa. En azından artık eski heyecan gibi, eskiden yaşadığımız heyecanı kısa süreliğine de olsa yaşayabiliyoruz. İkinci mega kutumuzdan yine dokuz yazdı. Bu da parladı. Bundan da Nita çıktı. Yok, Nita'nın kostümü çıktı. Bir adet mega kutu simgesi falan. Mega kutular falan da oyunda. Yani tek mega kutular değil. Mega kutulardan ne çıkacağını bilmiyor kimse. Ama isminden anlaşılabileceği kadarıyla büyük ihtimalle mega kostümler çıkacak. İstiyorsanız yan hesaplarımdan diğerine daha geçebilirim. Yani bu ödülleri açayım. Hatta açayım buradaki aşamalı ödülleri. Gerçi ben burada aşamalı oynamadığım için vermiyor ama yan hesaplarımdan bazılarında onu da verecekti. Bir sürü yan hesabı olduğu için hepsine ayrı kanal açmadım bu arada. Hepsinin kanalı aynı. Buraya geldik. Her şeyi geç. Gelen kutusundan buradan El Primo'nun üzülen emojisi. Ha, bu arada bu Cadılar Bayramı etkinliğinden kalma küçük kutu. Ben burada hiç maxlamadığım için Jackie'nin ender kostümü çıktı. Ben de burada Jackie'nin destansı kostümü vardı diye hatırlıyorum varsa eğer.
Aşama dördüncü ay yeni savaşçılar bronz aşamayı atlama özelliği sayesinde görmüş olduğunuz gibi altı yüz D P aldık. Şimdi bu altı yüz D P ile de gelen ücretsiz ödülleri açacağız. Bir tane gizemli stratejisi var yüzer olarak. Stratejisinden tabii ki de Ender yazacak. Video dışında iki tane efsanevi stratejisi yazdırdığım için hiçbir şekilde hiçbir şey çıkmıyor. Bu arada destansı karakterleri de ana hesabımda fullledim. Gizemden de Erin'in aksesuarı çıktı zaten, çok da bir şey çıkmadı. Ama bizim asıl umursayacağım şey bu değil. Dükkandaki ücretsiz ödüller arkadaşlar. Kayıt dışında bütün ücretsiz ödüllerimi almayacağım. Yani kayıtta almayacağım, daha doğrusu kayıt dışında alacağım olurdu. Onun doğrusu Melek stratejisinden yine bir şey çıkmadı. Cidden stratejisine geldiğim zaman ondan da hiçbir şey çıkmadı. Çıkar mı zaten bana? Hiçbir şey çıkmıyor. Bu arada X P katlayıcılar da artık görev puanlarını da ikiye katladığı için çok daha fazla eşya verebiliyorlar bize. Sinden de elli altın çıktı. Bunu almam tabii ki de asla yani. Hiçbir işime yaramaz çünkü. Mega kutuları da açıyorum. Yine dokuz yazdı. Yan hesaplarımda bunda ender karakterler full olduğu için buna ender karakter atmaz. Ama mega kutulardan kaç yazdığını ve en normal olarak neler çıktığını da görebiliyorsunuz normal bir şekilde. Saçma bir şekilde mega kutulardan eskisi gibi beş ya da altı yerine direktmen dokuz yazıyor. Ve dokuzdan da çıkan şeyler çok da güzel olmuyor yani. on ya da on bir yazmazsa size karakter ya da kostüm atmıyor arkadaşlar. Burada da şeytan stratejisi gelmiş. Hemen ana hesabıma geçiyorum. Orada da birkaç tane maça girdikten sonra bu videoyu da sonlandıracağım. Şu şeytan stratejisilerini açmak istiyorum. Nerede yeni etkinlik? Elmas kapmaca etkinliği. Hangi harita kazanmış bakacağım. Yani bayağı normal knockout haritasıydı ama neyse. Bu arada arkadaşlar görevlere girdiğim zaman da mecha görevler var. Gördüğünüz gibi bunları yaparak daha fazla güzel ödül kazanabiliyorsunuz. Ben bu görevi yapıyorum yani normalde e, bu sonda görmüş olduğunuz Byron, Hank ve Grom'la yapmam gerekiyordu. Ama ben değiştirmiştim çünkü değiştirme hakkımız olması da bence güzel. Çünkü otuz savaş kazan görevi yapılabilir ama daha uzun sürer ama ben on beş savaşı Shelly, Leon veya Shad'de kazanabileceğimi düşünüyorum. Çünkü hangisiyle kazanırsanız kazanın sayıyor. Yani tek bir karaktere özgü değil. Biriyle kazanırsın, diğerine geçersin, onunla kazanırsın, yine sayıyor. Tek hesaplaşmada Shelly ile oynayacağım. dört maç kazanmam lazım. Olmazsa videoya buraları koymam ama. Abi ilkten Kutuları aldım. Arkadaşlar bu arada siz hala Brawl Stars oynuyor musunuz? Hala dediğime bakmayın. Büyük ihtimalle çoğu kişi hala oynamaya devam ediyordur. Çünkü Brawl Stars'ı bırakmak için değil, geriden oynamak için bir sebep geldi. Ee, o yüzden birçok gerçek YouTuber Brawl Stars'ı bıraktı. Yani onun yerine Minecraft videoları çekmeye başladı. Dynamike git. Abi Edgar bana atlayacak abi, ultiyi çok boş bastım ya. Neyse, beşinci olduk ilk maçımızdan. Ben dört maç kazanıp geliyorum. Şu Cadılar Bayramı kutusunda bir kere açayım arkadaşlar size. Bu arada görevi yaparsam da efsanevi açıyorum. Yani bu görevi yapmam hem efsanevi stratejisi hem de ücretsiz bir şekilde Cadılar Bayramı kutusu alabileceğiz. Bu arada Ultra Mega kutusundan da bana çıkanlar şunlardı. Kayıtlara girdim yanlışlıkla. Efsanevi kostüm olarak fil dişini de çıktı, evet. Ama toplam olarak Mecha yok. Nerede? Mecha nerede? Fil dişini de çıktı arkadaşlar. Ee, kötü Kraliçe Pam efsanevi kostüm müymüş? Ben bunu destanslık zannediyordum. Ee, yanlışlıkla efsanevi kostüm çıkartmışım. Neyse, Mecha Bo var. Onun dışında başka şey nerede? Ha, Mecha Mortis de burada arkadaşlar. Çıkan efsanevi kostümler bunlar ama bir kutudan çıkmadı bunlar. İki kutudan çıktı. Ben iki kere markladım çünkü. Aynı şekilde sekiz tane de gizemli kostümüm var. Dansçı Mina, Büyücü Ziggy, Mina'nın bütün renk seçenekleri, lanetli Poco kostümü var. Bu arada iki yüz yirmi dört tane de elmasım var. Bir şekilde para yatırmadan kazandım. Bunlar da gizemli kostümlerim. Bu e, Zebani Bull ve dans şarkı ustası Hank. Bu kostümlerin hiçbirisini elmaslara para yatırmadan çıkarttım ve kostümlerin hiçbirisinde de ekstra para harcamadım. Bunlar da hepsi çıkmıştı. Zaten bu Mo eskiden de vardı. Piper'ı kendim. Bir tek Piper'ı kendim aldım arkadaşlar. Piper'da kostümüm yok diye. Piper'ın kostümünün dışında hiçbir şey almadım. Bu da dükkana indirimle gelmiş. dört bin miydi? iki bin iki yüze mi ne düşmüştü? Yani bana göre bu kostüm de alınabilir bir Piper kostümü ama indirimde olanı almıştım. Ee, Jake Oli ama Olim yok falan. Neyse, kostümlerimi göstermekle geçirmeyeyim. Ben hemen dört maç kazanıp geliyorum.
Arkadaşlar maç kazanayım dedim ama bulduğum kulübe bakın. Bu kulüp benim eski kulübüm ve bu da benim çok eskilerden bir hesabım. Maxlamaya çalıştığım bir hesap olmuş bu da ama benim eski hesabım bu değildi yani. Bundan daha önceki hesabım da vardı. Bu da sonrasındaki eski hesaplarımdan bir tanesi, gördüğünüz gibi search falan varmış abi, güzel bir hesapmış. Birinci sıradaymış altı bin kupayla. Abi bu kulüpteki neredeyse bu arada bu şu anki benim yani. Şu an yan hesaplarımdan bir tanesindeyim. O yüzden şey gözüküyor. Çevrimiçi ve turuncu gözüküyor. O benim yani. Herkes bir aydan önce çevrilmiş olmuş. Çınar altmış bir Ser'le Çınar B S Kralı'nın eski hesapların, eski hesaplarından bir tanesi.
Bir tane daha isim vardı. Nerede o? Bir tane daha yeni hesabım var. Çınar ve Kaan. Bu da benim yine bir eski hesabım. İnanamıyorsunuz. Ben de inanamıyorum. Yani çok saçma bir şekilde yanlışlıkla böyle bir şey çok saçma. Bir aydan önce gözüküyor abi. Başkan yardımcısıymışım bir de yani. O kulüpten neden ben başkan yardımcısıyım? Çınar mı başkanmış peki? Abi bu kulüpteki başkan kim bir sene? Başkan... Evet, galiba başkanlığı çok uzun süredir girmediğim için başkasına da vermiş olabilirim. Çünkü ben bir sürü yan hesaplarım vardı. Yani bunlar yan hesabım olarak alamayacağım kadar eski. Bu ne? Neyse ben maç kazanacaktım ya.
Burada ses gittiği için bahsettiğim şey aslında Efsanevi Star Hediyesini Brawl Pass'ten görevle aldığım. Başka görevler sayesinde X P katlayıcı vesaire sayesinde efsanevi açtığımı söylüyorum. Efsanevi Star Hediyesini de burada açıyorum. Efsanevi Star Hediyesinden de Bonnie'nin kostümü çıkıyor. Bonnie'nin kostümü hakkında birazcık yorum yapıyorum. Bu yorumları şimdi size de söyleyeyim. Gidip pinlerini seçerken hemen. Ee, Bonnie'nin kostümü bende zaten daha önceden vardı. Çok da güzel bir kostüm değil ama kullanabileceğim bir kostüm diyorum. Çünkü diğer ücretsiz verilen kostüme nazaran daha güzel bence de. İşte neyse. Bu kadar yani. Ben, ben geri gittim. Bay bay.
Son maçımı da kazandım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi görev tamamlandı. Ultra Mega Kupa kutusu açmıştık. Şimdi de şeker kutusunda sıra. Ultra Mega Kupa kutusunu bilerek videoda açmamıştım. Ama bu benim videoda açtığım ilk şeker kutusu olacak. Etkinlik videosu hiç çekmedim. Kostüm de çıkmamıştı. Umarım kostüm çıkar. dokuz yazdı. Bastım ve yıldız gücü çıktı ya. Bir şey çıkacak zannettim. Bana etkinlik boyunca çıkan tek kostüm hayalet dalgıç Rico oldu. Bu maç, bu videoda da hiç Rico oynamadığım için belki gözükmemiş olabilir. Tek çıkan Rico kostümü bu oldu. Yani Rico'nun kostümü değil. Rico'nun kostümü var. Etkinlik kostümü olarak bu oldu. Normal olarak, normal şartlarda Albay Raf'ın bu kostümü de çıktı ama bende Albay Raf yok. Yani Raf'ı çıkarttığım zaman onu da açık bir şekilde kullanabileceğim. Aşağıdan da stratejisi gelmiş. Onu da açalım şimdi. Süper Ender yazdı. Bu yoldaki ödüller sayesinde de bayağı şey kazanıyoruz bu arada ister istemez. Çünkü altı maç altı star hediyesi gayet güzel olmuş. Yani keşke hep böyle kalsa. Umarım yarın da bana mega kutu gelir diyeyim arkadaşlar. Bu videoyu da buradan noktalandırıyorum o zaman. Ee, daha fazla bu tarz videonun devamı için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha fazla Minecraft veya Fortnite videosu istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay.